Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videomuzda sizlerle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar 24 Ağustos Salı Ankara altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Bugün Ankara'da 10 koşulu bir program var. 2 altılı mevcut. Biz ikinci altılıyı tercih ettik. İkinci altılı 5. koşudan başlıyor. 5. koşu handikap 14. 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum piste çıkacaklar. 8 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek. Benim bu koşuda öne aldığım 3 safkan var özellikle arkadaşlar. Çok önde tuttuğum 3 safkan. İlk olarak önereceğim arkadaşlar, son yarışı sizi aldatmasın. Kumda çok farklı bir safkan. Kocaeli pistinde çok fazla etkili olamadı ama ben kumda daha farklı olduğunu düşünüyorum. Daha sert grupları geçmişliği var kaba kumda. Ben bu yarışta çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. 1 numara Doruk Kanat benim favorim. Rakiphanesinde ise arkadaşlar gene son yarışını kazandı. Rahat kazandı. Çimde, ağır çimde 1300'ünü 1.27 gibi müthiş bir dereceyle kazandı arkadaşlar. Ciddi rakip olacağını düşünüyorum. 2 numaralı Kandemircan arkadaşlar. Ve öne alabileceğim son olarak da son yarışını gene kazanan 6 numaralı Asil Toprak diyeceğim arkadaşlar. Ve bir çizgi çekerek 2 safkan daha önermek istiyorum bu koşuda. İlk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar Berksoy temsilcisi Müslüm Çelik idaresinde 53 kilo avantajıyla 5 numara Asıl Nefes çizgiden sonra önereceğim safkan arkadaşlar. Ve son olarak da 4 numaralı Emir Sur arkadaşlar. Bu safkan da çimde kazandı ama Şimşek'in oğlu temsilcisi. Bana göre Kabakum'da da 51 kilo avantajıyla etkili bir yarış gelebilir. Dikkat bu safkana da. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün ikinci ayağı Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim piste çıkacaklar. 10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Bugün 2 maiden var ama ben bu 2 maiden'da bu altılı, ikinci altılıda 2 maiden var, bölünmüş maiden. Ben bu maiden'i biraz daha zor gördüm arkadaşlar. 5 safkan önereceğim bu koşuda. Ve ilk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar son yarışında ikincilik yaptı. Bana göre bu koşuda da çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. 5 numara Tarsus Şelalesi benim favorim. Rakiphanesinde ise arkadaşlar 10 numaralı Taş Bebek Dayı arkadaşlar. Ciddi rakip olur diyorum. Kulvarda bir çekmiş. Kulvar avantajını kullanacaktır diye düşünüyorum. Diğer bir önerebileceğim ise arkadaşlar Kurt Turbo temsilcisi ve iki yarış gördü bu safkanda. Bana göre kulvar 2 çekmiş bu da. Gene kulvar olarak avantajlı arkadaşlar. 7 numaralı Akyel'e de bana göre ihmale gelmeyecek safkanlardan olduğunu düşünüyorum. Ve iki safkan daha önereceğim arkadaşlar. Son hayatının ilk yarışında altıncılık yaptı ama hazırlıkları müthiş arkadaşlar. Çok etkili bir yarış gelebilir. 1 numaralı Keki Delal da ihmale gelmez diyorum. Ve son olarak da gene hazırlıkları iyi olan Atik Bey temsilcisi 4 numaralı Son Kral diyeceğim arkadaşlar bu koşuda. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün 3. ayağı arkadaşlar. Şartlı 3, 3 yaşlı İngilizler 2200 metre çim piste çıkacaklar. Ben bu koşuda 3 safkan önereceğim. İlk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar son yarışında ikincilik yaptı. Bana göre müthiş koştu arkadaşlar. Ben 3 numaralı Epsilon benim favorim. Yarışı çok iyi force etti. Arkadan gelen safkanda geçti ama ben gene bu koşuda çok önde rahatsız edecek bir safkan olmadığı için benim favorim arkadaşlar. Çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. 55 kiloyla dikkat diyorum bu safkana. Ve diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar son yarışında ikincilik yaptı. Karataş İdaresi'nde renk temsilcisi arkadaşlar. 6 numaralı Yektu Renk de bana göre ihmale gelmeyecek bir orijine sahip. Hazırlıkları da iyi arkadaşlar. Ben çok etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Bu mesafede 2.17 gibi tatminkar bir dereceye sahip. Diğer bir önerebileceğim ise arkadaşlar gene aynı yarışta üçüncülük yapan 2.17 içinde tamamlayan 2 numaralı Daisy Gör diyeceğim arkadaşlar. Vedat Abiş İdaresi'nde bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün dördüncü ayağı arkadaşlar. Kısa vade 8 3 yaşlı İngilizler 1600 metre çim piste çıkacaklar. Tabi 4 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Bana göre bu koşuda 3 safkanı yazdığınız zaman kapanır diye düşünüyorum. Bu 3 safkanın dışına çıkacağını düşünmüyorum. İlk olarak sıralama olarak verecek olursam 3 numaralı Traktör bana göre son yarışını 1.22 içinde müthiş kazandı arkadaşlar. Halis Karataş idaresinde benim favorim. Rakip hanesinde ise gene 1 numaralı Malkoçan arkadaşlar. Bu safkanda son yarışında üçüncülük yaptı. Etkili olacaktır diye düşünüyorum. Ve diğer önereceğim safkansa arkadaşlar bu koşuda 2 numaralı Vektör. Ben bu 3 safkanın dışına çıkacağını düşünmüyorum. Bu 3 safkanı da hiç birbirinden ayırmadan eklemek istedim arkadaşlar. Bu koşu için de tahminim bu şekilde. Umarım yanılmayız. Ve günün 5. ayı arkadaşlar. Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim piste çıkacağı. 10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda bankomu önermek istiyorum arkadaşlar. Tabi uzun bir arası var ama 80 gün gibi bir ara vermiş ama bana göre bu gruptan çok üstün arkadaşlar. Hazırlıkları da müthiş, binini 1.10 gibi müthiş bir hazırlığa sahip. Ben çok etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Son yarışında 6. ayda gördüğü yarışta 1200'dü arkadaşlar. Deniz Şövalyesi gibi kaliteli grup bir atanın dibinde tamamladı. Geride bıraktığı safkanlarda Bindalan, Baba Dion gibi, Kafkaslı Ağa gibi kaliteli safkanları geride bıraktı arkadaşlar. Ben çok etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum.
Hazırlıkları da tatminkar Müslüm Çelik İdaresi'nde 4 numaralı Şahamet benim favorim arkadaşlar. Bankom. Umarım bu koşuda yanılmayız. Tabi bu koşuda bana göre bir tane rakibi var arkadaşlar. O da 2 numaralı Multi Jet arkadaşlar. Ama ben Şahamet'in hazır olduğundan dolayı banko önereceğim bu safkanı. Ve günün son ayağı arkadaşlar. Handikap 15, 4 ve yukarı Araplar 2200 metre çim piste çıkacaklar. Kalabalık bir koşu. Yani sürprize müsait bir koşu bana göre. Handikap yarışları genelde zaten sürprizle bitiyor arkadaşlar. Ben burayı kalabalık önereceğim. Tabii öne aldığım safkanlarla size yardımcı olmaya çalışacağım ama tabii geniş oynayanlar bu koşuyu kapatabilir. Sürpriz arayabilir diyorum. Sırasıyla arkadaşlar ben son yarışını çok beğendim. Uzunda ben bu safkanı da önermiştim. Dördüncülük yaptı ama yol bulamadı arkadaşlar. Kilo da verdi. Ben uzayan mesafe yolunu lehine olacağını düşünüyorum. Favorim 6 numaralı Bikafolus arkadaşlar. Ben çok etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Rakiphanesinde ise arkadaşlar gene son yarışında ikincilik yapan 7 numaralı Sardur diyeceğim ben. Turbo temsilcisi. Bana göre daha değişik bir gruptan geliyor arkadaşlar. Ters bir yarış gelebilir diyorum. Bana göre çok ciddi rakip olur. Diğer bir önereceğim Aydar Ağası arkadaşlar. 2 numara Aydar Ağası da bana göre ihmale gelmez arkadaşlar. Ve diğer bir önerebileceğim, öne alabileceğim safkansa arkadaşlar 4 numaralı Atlas Çiçeği de bana göre ihmale gelmez arkadaşlar. Ve diğer bir önerebileceğim yine son yarışında 1900'ünü 2.07 içinde arkadaşlar dördüncülük yaptı. Abi tabii 6 gün gibi bir aradan sonra koşacak. Çok sık koşturuluyor ama ben gene de Ahmet Çelik'le etkili olabilir diyorum. 10 numaralı Küçük Demirkır'da ihmale gelmez arkadaşlar. Ve diğer bir önerebileceğim gene takip halimdeki bir safkan arkadaşlar. Son yarışında bariyer dibinde pustu kaldı ama bu sefer 54 kilo ile çok daha etkili bir yarış yapabilir arkadaşlar. Özgün Han temsilcisi 5 numaralı Aydan Kız da ihmale gelmez, bu safkana da imkanınız dahilinde yer veririm. Son olarak da 52 kilo avantajıyla son yarışında ikincilik yapan 11 numaralı Nossi arkadaşlar. 11 numaralı Nossi de bana göre bu koşuda ihmale gelmeyecek safkanlardan olduğunu düşünüyorum. Ve dediğim gibi bu koşu handikap 15 arkadaşlar. Sürprize müsait bir koşu. Geride 5-6 safkan kalıyor. Geniş oynayan arkadaşlar bu koşuyu kapatabilir. Yani geniş oynayanlar için çok da büyük bir altılı şablonu oluşmuyor burada. Ben tahminim bugün Ankara için bu şekilde arkadaşlar. Umarım başarılı bir gün geçiririz diyorum. Son olarak da at koşar, My tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.